Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte karne gününe hazırlık yapacağız. Yani okula gitmiyorum ama karantina günlerindeyiz. Ama ben yine kendime bir eğlence olması için, sizlere de eğlence olması için bir karantina günlerinde karneye, karne gününe hazırlık bir video çekeceğim. Aslında yani aynı o gün gibi yapacağım ama e, gitmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, yattım, kalktım ve yorumlarınızı cevaplıyorum. Cevaplamış gibi yaptım. Daha yorum gelmemiş çünkü. Baktım. Sonra kalktım ve tuvalete gittim. Tuvaletimize geldim. Tuvalet... Ana, bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi tuvalete geldikten sonra ay böyle esniyorum. Esnedikten sonra yüzümü yıkıyorum. Sonra bir dakika. Heh. Ee, yüzümü yıkadıktan sonra dişlerimi fırçalıyorum. Diş fırçamı alıyorum. Ve biraz su değdiriyorum. Aynısını yapıyorum yani şu an. Bu arada çok güzel diş macunu mavi. Çok güzel kokuyor. Yemek istiyorum ama arkadaşlar orucum. O yüzden dişimi fırçalamış gibi yapacağım. <laughs> Allah'ım yiyor. Evet, dişimi fırçaladım. Ve diş macunu kapağını kapattım. Bunu da kapağını kapattım ve yerine koydum. Sonra yüzümü yüz yıkama sabunuyla yıkıyorum. İlk su değdiriyorum. Ve şimdi sürüyorum yüzümü. Evet. Bir dakika. Elim biraz köpüklendireyim. Evet, köpüklendi arkadaşlar elim. Şu an elim köpüklendi. Köpük köpük oldu elim. Ve yüzüme sürüyorum köpüğünü, yüz yıkama sabununun köpüğünü sürdüm. Şimdi bir dakika sonra hemen yüzümü yıkayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gözüm çok yanıyor ve hemen yüzümü yıkamak istiyorum. Ay, tamam, yıkadım şimdi. Şimdi arkadaşlar yüzümü yıkadım ve nereye gidiyorum? Yine odamıza gidiyoruz. Şu an bir dakika. Yüzümüzü de sabunla yıkadık. Biraz sular kaldı. Onlar da geçer, kurur diye düşünüyorum. Şimdi bunları gecelik sayıyorum, farz ediyorum. Şimdi e, geldim ve saçım dağınık şöyle. Saçım dağınık ve e, tarağı arıyorum. Tarak olmayınca deliriyorum. Çünkü okula az kaldı ve daha kahvaltımı yapmadım.
Evet. Tarağı aldım. Ve uçuyorum sevinçten. <laughs> Ve şimdi saçımı taramaya başlıyorum. Bugün karne günü olduğu için sevinçli olarak, hatta oynayarak saçımı tarıyorum. Ve hemen saçımı tarıyorum. Ve saçım kısa olduğu için sadece saçımı tarıyorum. Evet. Böyle oldu. Evet. Saçımı böyle yaptıktan sonra dudak yani renklendiricimden sürüyorum. Biraz pembe tonlarında bir şey arkadaşlar. Böyle çok pembe gözüktüğüne e, bakmayın. Aslında yani şey böyle sadece biraz yumuşatıyor dudağı ve e, renklendiriyor. Yani dudağınız mesela kuruysa onu güzel gözüküyor. Şimdi dudağımı şöyle yapıyorum. Benim dudağım zaten renkli ama yine de biraz sürmek istiyorum karne günü olduğu için. Evet. Peki aynadan bakalım kendimize. Evet, çok güzel oldu dudağım. Şu an aynada müthiş gözüküyor arkadaşlar. Dudağım kıpkırmızı oldu. Çok sürdüm galiba. Ee, kıpkırmızı oldu ve şu an gözükmüyor burada. Ama dudağım kıpkırmızı oldu. Birazını silmek zorundayım. Evet, böyle dudağımı renklendiricimi sürdükten sonra ne yapıyorum? Saçımı bir, bu arada üstündeki çok güzel bir şey. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir tane toka alacağım ama toka arıyorum ve bulamıyorum. Yine deliriyorum. Ee, toka, toka yok. Delirdim arkadaşlar. Az önce bir şey kırdım. Ve şu an tokamı arıyorum, bulamıyorum. Ha. Gözümün önündeyim ve kendi gözüm önümde olduğu için toka. Kendimden nefret etmeye başlıyorum. Ben bunu nasıl göremedim diye. Şimdi şöyle saçımı bağlıyorum. Çünkü birazdan kombinimi ayarlarken saçım takılmasın diye saçımı bağladım. Evet, biraz şuradan şey oldu ama olsun. Şimdi saçımı bağladım ve küçük bir olan löpçük çıktı. Evet. Şimdi arkadaşlar kombinimi ayarlayacağım. Kombinimi şöyle. Burada şu arkadaşlar şuradan çıkanları şöyle öne geçeyim, daha güzel dursun.
Evet, şimdi çok güzel durmuyor mu? Şöyle. Neyse, bunları da arkaya atıyorum. Süslenmeye zaman değil çünkü okula geç kalıyorum. Hmm. <laughs> Elbise seçiyorum şu an. Şöyle bir elbise aldım. Şimdi bunu şöyle koluma atıyorum ve gardırobun kapağını kapat kapatıyorum. Şu an konuşamıyorum. Evet. Şu an bana çok eğlenceli geliyor arkadaşlar bu. Hı. Şimdi bunun arkasındaki fermuarı açıyorum. Ama ilk şurasını şöyle yırtmadan çekeceğim. Evet, yırtılmadı şükür. Sonra bunu şuna şöyle kayıyorum. Aslında arkadaşlar altlı üstü pantolon ve kısa kollu bir şey giymeyi düşünüyordum ama vazgeçtim. Şimdi üstümü değişip geliyorum. Şimdi şöyle yapıyorlar ya. Böyle yapıyorlar. Videoyu duraklatıyorlar ama ben öyle yapamayacağım galiba. Hatta bir deneyeyim, sonra geri yapamayayım ve geri döneyim. Şimdi şöyle giyip geliyorum. Ve olmadı. Neyse, giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, giydim şu an. Hatta şöyle size göstereyim. Giydim. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi geri geldim. Aslında şu biraz daha, yani şuraları şöyle olsaydı daha güzel olurdu. Ama böyle de güzel diye düşünüp saçımı aman açıyorum. Ve saçımı bir daha tarıyorum. Ve taradıktan sonra böyle bir güzel kız çıkıyor. Şimdi e, arkadaşlar banyodan sonra vücut spreyimi, spreyimi yani biraz e, koku olması nedeniyle bunu sıkıyordum ama bunu reddediyoruz. Reddediyoruz. E, bunu yerine koyuyoruz ve dışarı çıkarken özel günlerde kullandığım e, bakayım bu ne? Dream'ın bir tane L'Oreal'ın e, çok güzel kokan bir parfümünü sıkıyorum. Ah, çok ağır sıktım. Evet, şimdi saçımı böyle yaptıktan sonra ee, şöyle düzeltiyorum. Bir dakika. Hı. Ee, şimdi dudağımdakini biraz daha sürmek istiyorum. Şöyle.
Sürdükten sonra taklanıyorum. Tıklanmayı severim arkadaşlar. Çünkü takı benim için bir değerdir. Anam düşecek yine. Düşecek yine. Hatta bakın bir ton. Bakın hatta arkadaşlar üç tane takı kutum var. Şimdi hepsinin içi dolu ve ben şöyle e, buradan bir e, şey seçeceğim arkadaşlar. Ama şurada bir tane e, şeyimiz var. Farımız. Ondan biraz sürmeyi düşünüyorum. Bakın şöyle. Oyuncağa benziyor ama arkadaşlar oyuncak değildir. Tabii ki de oyuncak arkadaşlar. Bu kadar küçük çocuğun şey mi olur diye düşünüp oyuncak şeyimi sürüyorum. Dırırım. Evet. Şöyle oyuncaklarımı sürüyorum. Ve aslında bu silgi arkadaşlar ama güzel oluyor. Şimdi sürdükten sonra benim zaten göz kapaklarım pembe biraz. Sürdükten sonra ee, bunu kaldırıyorum yerine. Evet. Sonra şu halka küpelerimi takmayı düşünüyorum. Ama uyumsuz olur olduğunu bir daha düşünüp hep düşünüyorum. Ee, düşünüp annemgilin odasına gelip bir aksesuar alıyorum. Bakın dudağım burada çok net gözüküyor. Ay çok sürmüşüm. Dudağım resmen kırmızı olmuş. Ama bence güzel. Şimdi ee, bakıyorum burada bir tane şey vardı. Evet. Bunu biraz yanaklarıma azıcık, minnacık, çok azıcık sürüyorum. Sadece karne e, ve vi- sadece videoda olduğum için ve karne gününe hazırlandığım için bunları sürüyorum. Yoksa hayatta imkansız bana sürdüremezsiniz bunu arkadaşlar. Azıcık süreceğim şimdi. Şöyle. Evet böyle sürüp kapatıp yerine koydum. Şimdi şimdi biraz şöyle yüzümü düzeltip geliyorum. Evet yüzümü düzelttim. Şöyle hatta böyle yapıp saçımı ay ne oldu ya? Düzeltip gidiyorum. Ama gitmeden önce bir şey unutmayayım hemen arkadaşlar, gelin. Şöyle. Arkadaşlar ben ayakkabı giymeyi unuttum. Ayakkabı seçelim mi? Hadi gelin seçelim. Durun bir dakika.
Ayakkabı seçiyorum. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Durun. Şöyle sportif bir ayakkabımı giyip gidiyorum. Şimdi arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir ve böyle bir video çekmek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.